CHP İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal, Düzce'de can ve mal kaybına neden olan sel ve heyelan felaketinde ihmal iddialarını adliyeye taşıdı. Tanal, genel güvenliğin tehlikeye sokulması, sel ve taşkına sebep olma, görevi ihmal ve kötüye kullanma, taksirle ölüme sebebiyet verme iddiasıyla Tarım ve Orman Bakanlığı, Düzce Valiliği, Düzce Belediyesi ve Akçakoca Belediyesi yetkilileri hakkında Düzce Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Tanal'ın suç duyurusu dilekçesinde can ve mal kayıplarının oluşumunda çok ciddi ihmallerin bulunduğuna dikkat çekildi. Dilekçede bölgeye yapılan 15 Temmuz Demokrasi Şehitleri Parkı'nın yapımı sırasında dere yataklarının daraltıldığı, bu yapılırken 4373 sayılı Taşkın Sulara ve Su Baskınlarına Karşı Korunma Kanunu ve 03.05.2019 tarih ve 30763 sayılı resmi gazetede yayınlanan Taşkın ve Rüsubat Kontrolü Yönetmenliği hükümlerine aykırı hareket edildiği aktarıldı. Dilekçede ayrıca bölgede kanunla belirlenen önlemlerin alınmadığı, istinat duvarlarının örülmediği, dere yatağının taşma ihtimalinin hesaplanmadığı vurgulandı. Dilekçede dere yataklarının olası bir afet durumu gözetilmeksizin daraltılması, bölgede planlama yapılmaksızın inşaata başlanması, olası afet risklerine karşı önlem alınmaması, su kanallarının ve istinat duvarlarının açık tehdide rağmen örülmemiş olması idarenin kusurunu gözler önüne sermektedir. Bu faaliyetleri gerçekleştirmekle ve denetlemeleri yapmakla görevli kamu personelinin yaşanan mal ve can kayıplarından sorumlu olduğu açıktır denildi. Orman Mühendisleri Odası tarafından hazırlanan 19-21 Mayıs 1998 Batı Karadeniz Seli Nedenleri, Alınması Gereken Önlemler ve Öneriler başlıklı raporda bölgedeki yağış durumuna dikkat çekildiği ve çok çarpıcı tespitlerin yapıldığının belirtildiği dilekçede, rapordaki bilimsel ve teknik önerilerin dikkate alınmaması dahi başlı başına bir ihmaldir ifadelerine yer verildi. CHP'li Mahmut Tanal'ın dilekçe ekinde sunduğu Orman Mühendisleri Odası'nın söz konusu raporunda yer alan bazı dikkat çekici bölümler şöyle. Büyük Melen Havzası içerisinde yer alan meteoroloji istasyonlarında Düzce, Yığılca, Hasanbey en büyük yağışlar Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında olmaktadır. Dolayısıyla havza genelde dik ve sarp eğimli arazilerden oluşmakta ve eğim koşulları itibariyle erozyona, sel ve taşkınlara karşı oldukça duyarlı bir yapıya temsil etmektedir. Yukarı havzalardan koparak gelen seller önce yukarı kesimlerde özellikle Melen Çayı, Karadere, Asar ve Aksu derelerinde yolları, köprüleri ve dere boyundaki yerleşim ve tarım arazilerini tahrip ederek Düzce Ovası'na yayılmış, taşkın hale gelmiş. Tanal'ın suç duyurusu dilekçesiyle birlikte başsavcılığa sunduğu Orman Mühendisleri Odası'nın raporunda Büyük Melen Çayı'nı oluşturan havzaların çok büyük kısmının %20 üzerinde eğime sahip olduğu, bu durumun önlem alınmadığı zaman sel ve taşkınlara yol açmasının kaçınılmaz olduğu vurgulanıyor.
Tanal'ın hazırladığı suç duyurusu dilekçesinde meteorolojinin Düzce için yaptığı kuvvetli yağışların ani sel, su baskını, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara neden olabileceği uyarısının yüksek sesle halka duyurulmadığına dikkat çekti. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün lüzumlu bilgileri sadece duyurmasını değil, halkın yararlanabileceği tarzda yayınlamasını öngördüğünün vurgulandığı dilekçede, selin vurduğu köylerde internet bağlantısı olmadığına dikkat çekilerek, dağlık bir köyde sel duyurusunu yapmanın cami hoparlörleri, muhtarlık aracılığı ile duyuru, belediye araçları ile yayın gibi birçok alternatif varken yalnızca internet yayını ile yetinilmesi mevzuatta geçen görev tanımına aykırıdır. Bu konuda gerekirse valilik, kaymakamlıklar, emniyet güçleri, idari makamlar ve belediyeler eliyle duyuru yapılması gerekmekteydi değerlendirmesinde bulunuldu.